Şiddete uğrayan bir kadın var. Nereye başvuruyor? İlk korumayı almak için savcılık makamına. Kim veriyor? Mahkeme, bir hakim. Bugün Muhammed Çağatay Kılıç, otuz yaşındaki bir savcı, adliyede eski eşini silahla vurdu. Ya arkadaşlar, biz nereye gidiyoruz?
Sayın Başarır'ın bu sorusu aslında bir Türkiye gerçeği. Dün İstanbul'un en büyük adliyelerinden birinde adaletin kalbinde silahlar konuştu. İddialara göre bir cumhuriyet savcısı eski eşi olan bir hakimi odasında vurdu. Bizim canımızı, malımızı emanet ettiğimiz o kürsülerin sahipleri kendi hayatlarındaki krizleri hukukla değil de şiddetle çözmeye kalkıyorsa biz kime gideceğiz? Et kokarsa tuzlarsın. Peki ya tuz kokarsa ne yaparsın demişler. Bugün o adliye koridorlarında sadece bir hakim yaralanmadı. Toplumun adalete olan güveni ağır bir darbe aldı. Liyakat sadece kanun bilmek mi yoksa o cübbeyi taşıyacak bir ruha sahip olmak mı? Sizce bu tabloda hala adaletten bahsedebilir miyiz?